Merhaba arkadaşlar. Bugün Oppo cihazlarda kendimize ait özel bir alan nasıl oluşturabiliriz? Hep birlikte ona değineceğiz. İşiniz gereği mütemadiyen telefonunuzu arkadaşlarınıza vermeniz gerekiyorsa, telefonunuz ortalıkta duruyorsa ve gizlemeniz, görünmesini istemediğiniz fotoğraflarınız, belgeleriniz, videolarınız varsa özel kasa diye bir alanda bunları güvenli bir şekilde parolayla saklayabiliyorsunuz. Hep birlikte gelin bakalım. Ayarlardan güvenlik adı altında özel kasaya giriyoruz ve burada bizden altı haneli bir parola oluşturmamızı istiyor. Şöyle göstermek için giriyorum. Hep birlikte açalım. Ve girdiğimizde de bizi güvenlik soruları karşılıyor. İşte kurtarma e-postası ekleyebiliyorsunuz. İşte istediğiniz birkaç tane soru var. Buradan ekleyip cevabını yazabiliyorsunuz. İlişkili bir hesap ekleyebiliyorsunuz. Sonra bittiye bastığımızda burada fotoğraflar, belgeler, sesler bizi karşılıyor. Hatta bakalım şu an tertemiz. Fotoğraflardan birkaç tane belge atalım oraya. Hep birlikte görmüş olalım. Özel olarak ayarla dediğimizde seçtiğimiz hepsini galeriden alıyor ve bir daha görünmemek üzere özel kasaya atıyor. Özel kasaya tekrar gelelim. Bakalım belgelerimiz oraya gelmiş mi? Fotoğraflara geliyoruz. Gördüğümüz gibi tüm belgeler buraya gelmiş ve bu belgeleri tekrar seçip dışarıda aktarabiliyoruz. Herkese açık olarak ayarlayabiliyoruz. İstediğiniz alana atabiliyorsunuz ve tekrar özel alan boş olarak kalıyor. Bunu bu şekilde gizleyebiliyorsunuz. Bir de ayarlarda güvenlik adı altında uygulama kilidi diye bir alanımız var. Bir de ona bakalım. Tekrar buradan bir parola oluşturmamızı istiyor ve burada kilitlenecek uygulamaları seçmemizi istiyor. Ben cihazımda Facebook, işte Instagram, ne bileyim Twitter gibi uygulamaların görünmesini istemiyorum. Bana gizli ve şifreli bir şekilde görünmesini istiyorsam buradan seçiyoruz. Mesela ben Facebook, Instagram ve Twitter'ı seçmek istiyorum. Kilitle dediğimde sadece kilitli alana geldiğimizde üç tane uygulamayı kilitlemiş olarak görüyoruz. Buradan üzerine tıkladığımızda ana ekrandan da gizleyebiliyoruz. Bunu sadece şifreli bir şekilde biz ulaşabiliriz. Erişim kodu belirlememizi istiyor. Erişim kodunda da e, kare dört haneli bir şifre ve tekrar kare girmemizi istiyor. Böyle göstermek için giriyorum. Bitti dediğimizde de kodunuzu unutmamamızı istiyor. Çünkü kare ve pin kodu kare, şifre ve kare ile tekrar aktifleştirebiliyoruz. Bitti dediğimizde tekrar geri gelelim. Instagram'ı da aynı şekilde gizleyelim. Twitter'ı da gizleyelim. Ana sayfaya geldiğimizde gördüğünüz gibi üç uygulama da şu anda görünmüyor. Bunlara tekrar ulaş, yani hiçbir şekilde ulaşamıyoruz buradan. Hatta arama bölümünde yine yazalım.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde görünmüyor. Bunları tekrar nasıl aktifleştireceğiz? Arama bölümüne, telefon bölümüne yani kare, şifremiz ve kareye girdiğimizde gizli uygulamaları bu şekilde bize buradan gösteriyor ve istediğimiz şekilde girebiliyoruz. İstersek tekrar ayarlardan girip uygulamaların kilidini kaldırıp sonsuza kadar da görebiliyoruz. Bu da bu şekilde bir uygulama. Bugün değineceklerim bu kadar. Sorularınız varsa eğer yorumlar kısmında bize belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.